Kurulurken de kendimize amaç olarak edindiğimiz e, noktalardan bir tanesi şu: yani burada yaşayan, yurt, kentte yaşayan yurttaşların bu kentin yönetiminde bir katkısının, bir payının olması gerekiyor. Ama işte ne kadar var? Burada medyanın e, devreye girmesi gerekiyor. Bize üniversitelerde öğretildiği gibi işte dördüncü kuvvet olarak işte e, yönet yetkilileri e, denetleyen, işte e, tabandan işte o yönetim kademelerine yurttaşların taleplerini, sorunlarını e, ileten bir kurum olarak var olması gerekiyor. Şimdi bu evet akademide e, öğretilen <laughs> e, ama e, yani ben açıkçası Türkiye'de ne yerel medyada ne e, ulusal medyada medyanın dördüncü kuvvet olma işlevini tam olarak yerine getirebildiğini düşünmüyorum. Bunun belli sebepleri de var tabii ki. Yani işte Cumhuriyet öncesindeki o merkeziyetçi yapı, işte ilk gazetelerin bile işte devletin e, ne yönetimin ne yaptığını işte yurttaşlara bildirmek görevi. Ardından da e, aslında biraz, yani bilmiyorum bu söylediğimi eleştirenler olabilir tabii ki ama e, işte yönetimdeki e, elitlerin faaliyetlerini e, yurttaşlara kabul ettirebilmek gibi bir amacı vardı ve çok uzun sürede zaten böyle oldu. Bir noktadan sonra evet e, işte fikir gazeteciliği, eleştirel gazetecilik gelişti Türkiye'de ama oradan sonra da işte yetmişlerden sonra biraz hani medyanın sahiplik yapısının değişmesi, işte medya sahiplerinin, gazete sahiplerinin işte büyük sermaye sahipleri olmasından dolayı her gazetenin işte her aklına gelen veya o sahibinin başka işte şirketleri, holdinglerinin zararına haber yapamaması gibi bir durum da ortaya çıkıyor. Şimdi burada da işte eğer bunun tam tersini e, yapmak isteyenler de işte önce aslında birkaç şey var e, aşaması. İşte basın ilan e, kurumu ilanlarından, gelirinden yoksun bırakılıyor önce. Yani ulusalda mesela evrensel e, yaşıyor bunu. E, diyelim bunu da aştı. O zaman işte e, bu sefer korkutma, tehdit, baskı altına alınıp işte susturulmaya çalışıyor. E, o da olmazsa işte yargı e, var. Yani aslında birçok <laughs> aşamadan geçerek işte yapması gereken medyanın e, işte o demokratik katılımı e, sağlaması ve güçlendirilmesi gereken konumu bu şekilde tahrip ediliyor. Yerel medyanın da aslında bu bahsettiğim süreçte ayrı bir yere koyamıyoruz. Hani zaten e, o dördüncü kuvvet e, işlevini hiçbir zaman yerine getirememesinden dolayı da yerel medyada e, aslında ulusal Dakinin benzeri yine küçük böyle lokal e, işte ana akım medyaların işte basın ilan kurumundan işte e, gelir elde ettikleri, işte çeşitli sermaye gruplarıyla yaptıkları anlaşmalardan kazandıkları veya yerel yönetimlerle birlikte işte o yerel yönetimin hiçbir e, olumlu ya, ya, ya hep e, olumlu şeyleri göstermek veya hep karşısında olmak gibi bir refleks geliştirmeye çalış, refleks geliştiriyor. Şimdi bu e, sorunlu bir yöntem. Şimdi bunun nasıl aşılacağına dair evet birçok şey var ama yani burada bahsetmek çok yeri değil ama şimdi böyle bir durum var. Şimdi böyle bir durumda bizim bahset ya bizim yapmaya çalıştığımız, Burak'ın da bahsettiği aslında yerelde e, başka bir şey yapılabilir ve yapılmalı. Şimdi bu yapılması gereken şey de dediğim gibi bu demokratik süreçleri güçlendirmekle ilgili olmalı. Şimdi Şezlongsuz Datça e, örneği bence bu açıdan e, bu inisiyatifin kurulması çok e, bizim için de güzel bir örnek. Yani burada bir mekan var. Mekan üzerinde gerçekleşen e, bir adaletsizlikten bahsediyoruz aslında. Ve e, yurttaşların bu yaşam alanına sahip çıkması, yani evet kendiliğinden gelişen bir hareket ve buraya dair, yaşadığı kente dair söylediği bir söz, alınan bir karara karşı e, çıkması. Şimdi medyanın, gazetelerin, yerel e, gazetecilerin bence yapması gereken şey, yani tabii ki buradaki tek, ya tek taraflılıktan bahsetmiyorum yani, ama mesela öncelikle belki de yurttaşa e, hani şeyden çok e, yönet bu kararı alanlardan çok önce yurttaşa mikrofon uzatmak gerekiyor. Ardından işte yerel yönetimlere e, mikrofon uzatmak gerekiyor. Yetkililere e, mikrofon uzatmak gerekiyor. Bence böyle bir e, işlevi var. Bu yüzden e, yani bizim açımızdan e, Şezlongsuz Datça İnisiyatifi, inisiyatifi hakikaten çok değerli bir oluşumdu. E, biz Fethiye'de yaşıyoruz. Yani burada yaşadığımız sorunları aynısını yaşıyoruz. Ee, ve e, hakikaten ön ayak da oldu. Fethiye'de e, Kıyılar Halkındır inisiyatifinin e, kurulması belki işte bir adım önden gittiği için e, Kıyılar Halkın inisiyatifi de bu aslında adımlara birazcık e, basarak güvenli yerleri, güvensiz yerleri e, biraz daha e, öğrenmiş, anlamış oldu. Şimdi medya açısından dediğim gibi hani en olarak gördüğümüz önemli e, noktalardan bir tanesi bu. Çünkü e, yaşadığımız kente dair alınan bu kararlar yalnızca işte bir alanda e, bu uzmanların e, alacağı veya sadece işte yerel yönetimin tepesindeki kişilerin alacağı kararlardan çok daha e, öte bir şey. Çünkü hepimiz burada yaşıyoruz ve buraya dair söz hakkımızın olması gerekiyor. Medya da burada işte böyle bir e, görevi e, olmalı diye düşünüyorum. E, diğer yandan işte kamu yararından bahsedildi. E, bizler yani gazeteciler aslında e, hep bir, bir tür kamu görevi yaptığımızı e, düşünüyoruz. E, bu açıdan da yani Şezlongsuz Datça burada kamuya ait bir takım değerlerin aslında tek bir kişi, tek bir e, kar sağlayan şirketin yararına bu yurttaşın e, değerlerinin e, yok edilmesine karşı mücadele ediyor. E, bu açıdan da aslında yani yaptığımız işleri de ben bu, e, bu, bu şekilde bağdaşlaştırmak mümkün diye düşünüyorum. E, bir diğer yandan e, aslında e, burada evet bir kent ve doğa bütünlüğü var. E, ve aslında bu Şezlongsuz Datça İnisiyatifi'nin kurulmasını sağlayan olay da bu bütünlüğün bozulması e, durumu var. Bu bütünlüğün bozulmaya çalışıl, bütünlüğün bozulmaya çalışıldığını görüyoruz. Yani bu açıdan da e, aslında e, bizim ve e, Şezlongsuz Datça'nın e, görevi e, bu kentte yaşayanlar olarak, yani hepimiz farklı bir yerden yapıyoruz bunu. Biz haberini yapıyoruz. E, işte Şezlongsuz Datça İnisiyatifi geliyor burada, işte forumlar yapıyor, sessiz yürüyüşler yapıyor. E, bir diğer e, nokta, e, bu benim e, gördüğüm bir şey aslında, buraya gelirken de yolda aklıma geldi. Daha önce düşünmemiştim. E, siz de eminim hani böyle bir şeyle karşılaşmışsınızdır. E, sanki e, hani dışarıdan gelenler, daha sonradan Datça'ya gelenlerin e, burada alınan kararlar hakkında e, çok da söz söylememesi gerektiğine dair ya da bir söz söylenilecekse onların biraz daha bekleyip ondan sonra önce bir Datçalılar, hani doğup büyüme burada yaşayanlar bir söylesin, ondan sonra e, sonradan gelenler e, söylesin veya göçmenler söylesin gibi bir şey var. Ben de Fethiye'ye e, yerleşeli neredeyse yani iki yıl e, oldu. Mesela kendimde de böyle bir, e, bir, bir rahatsızlık hissediyorum aslında. E, yani böyle bir eleştiriyle karşılaştınız mı bilmiyorum ya da bireysel olarak karşılaşanlar vardır e, muhakkak diye düşünüyorum. Ama e, durum bence böyle değil. E, yani bir yerde yaşayan ve o yere ait hisseden, kendini o, o, o kente ait hisseden herkesin e, o yerde söyleyecek söz e, sözü olduğunu, söz hakkı e, olduğunu düşünüyorum. E, yine bence bu açıdan da hani bizim yaptığımız şey e, bu dezenformasyona karşı aslında e, haberlerimizi üretmek olmalı.